Kıymetli vatandaşlarımız, değerli meslektaşlarımız ve basının emektar temsilcileri. Kamuoyunda barolar ve meslek örgütlerinin yapısının yasal düzenleme ile değiştirileceği hususu basına yansımıştır. Ancak gerek Adalet Bakanlığı'nda gerekse Türkiye Barolar Birliği'nde böyle bir çalışma olmadığı belirtilmiş olmasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması ile bu husus ülke gündemine girmiştir. Ancak bugüne kadar bu husus ne Birlik Başkanımız Sayın Metin Feyzioğlu ile ne de seksen Baro Başkanı ile görüşülmüş durumdadır. Geçtiğimiz hafta Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ve aralarında Tekirdağ Barosu Başkanı Avukat Sedat Tekneci'nin de bulunduğu otuz bir Baro Başkanı, Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül ve Kamu Denetçiliği Kurumu Başkanı Sayın Şeref Malkoç ile on dokuz Mayıs ve bir Haziran tarihli Türkiye Barolar Birliği ve seksen Baro'nun ortaklaştığı basın bildirilerinde ortaya koyduğu kararlılık doğrultusunda görüşmüş ve Te- Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulan partilerle de görüşme yapılarak düşüncelerimiz aktarılmıştır. Bugüne kadar avukatlık kanunu üzerinde yapılacak değişiklikle ilgili ne Türkiye Barolar Birliği ne de barolar ile bir bilgi paylaşılmamıştır. Basına yansıyan bilgilere göre çoklu baro sistemi yargı camiamıza çok zarar verecektir. Bilindiği üzere Türkiye Cumhuriyeti üniter bir devlettir. Kuvvetler Ayrılığı ilkesinin yargı kısmının üç kurucu unsurundan biri olan savunma makamı olup savunmanın örgütlendiği yer ise barolardır. Nasıl ki tek vatan, tek millet, tek bayrak isek tek baro da bu şekilde kabul edilmelidir. Nasıl ki çoklu mahkeme, çoklu savcılık, çoklu yargıtay, çoklu anayasa mahkemesi olamaz ise çoklu baro da olmamalıdır. Aksi halde siyasi düşüncelerine, etnik kimliğine, mezhebine göre baroların kurulması söz konusu olacaktır. Bu durumda ülkemizin üniter yapısına aykırı birçok oluşumların önünü açacaktır. Yine çoklu baro olması halinde yargıçların ve savcıların iradeleri de etkilenmiş olacaktır. Birçok yargıç ve savcı avukatın bağlı olduğu baroya göre karar vermesi halinde bu durumdan en çok ne yazık ki yargı camiası zarar görecektir. Ekonomik olarak zor durumda olan halkımıza ücretsiz hukuki yardım sağlayan adli yardım ve C M K sistemleri zarar görecektir. Yönetimlerde ve delege sistemlerinde, seçimlerinde nispi temsil uygulaması da kabul etmek mümkün değildir. Nispi temsil uygulandığı takdirde baro yönetimlerinde yönetim zafiyeti oluşacağı gibi temsilde adalet düşüncesi de büyük yara alacaktır.
Bir devletin demokratik niteliği göstergesi hukuk devleti ve evrensel hukuk ilkelerinin tüm kurumları ile işler halde olmasından geçer. Hukuk devleti ancak güçlü, bağımsız ve tarafsız bir yargı erkinin varlığıyla hayat bulur. O nedenle Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine, Anayasanın yüz otuz beşinci maddesine aykırılık teşkil eden bu tasarı aynı zamanda Cumhuriyetimizin köklü kuruluşlarından biri olan baroların da demokratik yapısını bozacak ve baroları iş, işlevsizleştirecektir. Eğer bu düzenleme geçer ve barolara tanınan Avukatlık Kanunu yetmiş altıncı ve doksan beşinci maddelerinde yer alan hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını savunmak ve korumak maddeleri kaldırılırsa, kadına yönelik şiddette, çocuğun cinsel istismarında, adil yargılanma hakkında, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasında, işkence ve kötü muameleye karşı mücadelede, demokratik ve laik düzeni savunmada, doğanın talan edilmesine karşı açılacak çevre davaları ve buna benzer birçok davada halkımız savunmasız kalacaktır. Getirilmek istenen tasarı avukatların sesini kesme tasarısıdır. Unutmayalım ki yurttaşların nefesi kesilir. Saygılarımızla Tekirdağ Barosu Başkanlığı.